Anneciğim, memnun musun hayatından? Nasıl, güzel çalıyorlar mı?
Vallahi güzel.
Beğendin mi? Çok güzel. Ben de çok beğendim. Hiç bitmesin istiyorum. İnanın sabaha kadar burada kalabiliriz.
Ben hakikaten beğendim.
Ha?
Ben hakikaten beğendim yani.
Gerçekten tüy dökmemeye <laughs> geldi. Fenalık geçireceğim. Asaplarım bozuldu. Ya yapma, ayıp ayıp. Evet, caz festivaline geldik. Biz çok severiz caz.
Daha başka neler gördüm.
Göksel süper değil mi? Konser muhteşem gidiyor. Annem çok memnun hayatından.
Ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Ay bir de sigara içmeyi yasakladılar. Burada bir kadın var, baş öğretmen gibi.
Ruhum inanılmaz gıda aldı.
Anne biz seni yalnız bırakacağız.
Bundan fazlası
Ben burada, bana bak. Ben burada otururum, beni gelip alın sonra.
Yok yok, çekiyorum burada.
Abi yok, otur burada canım. Biz de gidiyoruz dediğiz daha şeyin derin dışına şuraya çıkıyoruz yani.
Ya ben de kaçacağım galiba.
Seni görüyoruz yani, merak etme.
Tamam.
Yok yok, ben de gideceğim galiba anne.
Aman git canım, ben daha iyi şurada otururum.
Vallahi hadi bay bay.
Tuğba Hanım, evet. Caz meraklıları burada mı?
Aa evet. <laughs> Aa, entelektüel zevklerimden biridir.
Uuu!
Cazsız yaşayamam.
Ailecek sanatı çok severiz.
Yani çok bayılırım caza. Blues. Caz sevmem valla.
Kısa kes caz havası olsun.
Ya bu arada herkese merhabalar. Niye öyle şey yaptırdın benim? Hepinize tontiş pompiş öpücükler. Güzel bir sonbahar akşamından Kalamış Parkı'ndan size merhaba diyoruz. Bugün günlerden çarşamba. İstersen bir annemi göster. <laughs> Hani annem.
Beni bir...
Annem. Şöyle dik dur.
Ay dik duramıyorum.
Uuu!
Ha şimdi oldu.
Yıldız Sultan.
Bir el salla kameraya.
Merhaba.
Merhabalar. Hadi bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Niye?
Selamun aleyküm yengem falan böyle. Şimdi biz geldik, Kalamış Parkı'na geldik. Dediler ki Kadıköy Belediyesi Caz Festivali düzenliyor. İşte 25-26 Eylül'de. Akşam 8.30'da konser var dediler. Annem de cazı gerçekten çok sever, biliyorum yani. Ay anneme değişiklik olsun diye anneme gittik. Evden aldık getirdik. İşte böyle ufak ufak parktan yürüyor. Hem oksijen alır hem işte caz dinler dedik. Fakat ufak bir sorun var.
Kimse yok bizden başka.
Kimse yok. <laughs> Yani şu an kimse yok.
E millet caz sevmez ki Tuğba.
Herkes sevmez çünkü anlamaz.
Yani buradan şöyle bir düz mantık mı çıkartmam gerekiyor? Eğer ki Kalamış Parkı'na İbrahim Tatlıses konsere geldi dese burası hınca hınç mı olacak?
Oho! Tabii tabii.
Evet. Neyse biz bir ilerleyelim bakalım ileride neler göreceğiz. Görüşürüz biraz sonra.
Ya beni burada yalnız bırakmayın.
Yok canım, seni nereye bırakacağım ya, Allah Allah.
Köpekler.
Evet. Birazcık ilerledik. Parkın ortalarına da geldik sayılır yani. Geliyoruz da hani öyle <laughs> diyeyim, yavaş yavaş geliyoruz. Anneciğim biraz yoruldu. Onu bir banka oturttuk. Böyle boncuk gibi de dizildik buraya. Bu arada Haşmetlim de geldi.
1, 2, 3, 4, 3,5.
Bir de buçuk var. Buçuk buçuk o buçuk. Ya böyle neden bilmiyorum.
3,5 geldi. Bu da buçuğumuz.
Böyle parklara, bahçelere gelince bizim hayvan sevdiğimizi mi biliyor bunlar ya?
Kim o be? Karnı açtı.
Ne yapıyor? Bunlar bizi hissediyorlar mı? Bak şimdi parkta bir dünya insan var. Yani var buralarda falan bir sürü insan var. Onların yanına gelmiyor. Direkt bizim yanımıza geliyor. Hani sanki bir de konuşa konuşa geliyor ha. Bır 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 bır. Hani nerede kaldınız sizi bekliyordum falan diye sanki derdini anlatıyor bu garip bir şekilde. Geldi işte yanımızda oturuyor. Şansını uğrunu. Bak böyle. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Belki.
Evde iki tane, dışarıda milyon tane.
Kedi kokusu aldı da ondan.
Hepsi bizim bunların. Bunların hepsi bizim sorumluluğumuzda.
Kedi kokusu aldı da ondan.
Onların güvenlikleri, canları, hakları. Ne olur hayvanlara şiddet göstermeyin ya. Vallahi sevmiyor olabilirsiniz. Önlerine bir kap su koymaktan da imtina ediyor olabilirsiniz. Tamam, bunu da anlıyorum. Ama zarar vermeyin arkadaş.
Zarar da vermeyin.
Facebook'ta görüyor musun?
Dilimizde tüy bitti.
Hakikaten.
Hayvanların kemicikleri sayılıyor.
Neyse. Burada da öyle ama bu çok bir benimle kanka olmuş durumda. Dur bakalım. Bu akşam beraberiz gibi gözüküyor.
Aa, yok yok artık yok.
Hadi devam. Vallahi anneciğim en güzel yeri buldum. Göksel. Hem şurada yakından görür, dinler. Hem de sandalyelerde rahat etmez. Tahta sandalyeler var. Bunda rahat oturur kalkar. Şimdi tek mesele ne biliyor musun? Tek mesele yağmur yağması. En kötü ihtimal biz kendi açılır kapanır koltuklarımızı alırız.
Yağmur yağacak.
Yapma ya.
Tabii canım, meteoroloji diyor birazdan de felaket döktürüyor.
Acaz. <laughs> Ağzını bal yesin ya.
Görürsün birazdan, Allah Allah.
Allah korusun.
Nedeniyle KADFEST Uluslararası Kadıköy Festivali'nizde sizlerle birlikte olamayacağım için çok üzgünüm.
Kendini çekiyor ya.
Dur.
Bundan sonraki programlarınızda bir arada olabilmek ümidiyle güzel çalışmalarınız için şükranlarımı sunuyor. Sizleri ve tüm davetleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Aşkım. Aşkım.
Değerli caz severler, festivalin ilk akşamında Goethe Enstitüsü ortaklığıyla yapılan Berlinli caz bestecilerinin eserlerini çalmayla tanınan 17 kişilik çok yönlü ve genç bir grup olan Berlin Caz Besteciler Orkestrası sizlerle olacak. Müthiş bir konser dinleyeceksiniz, bunu temin ediyoruz. Gerçek
Evet. İşte bizim Caz Festival ziyaretimizden ancak bu kadar olur. Geldik bir 5-10 dakika dinledik. Ben bir fenalık geçirdim. <laughs> Hem gerçekten kulaklarımdan kan geldi. Cihan'ın gözler mözler kaydı. Göksel bilincini kaybetti. Yani sıkıldık ya. Yani gerçekten sevmeyene zımbırtı gibi yani. Zımbırtı müziği gibi ya. Her yerden ayrı bir şey çalıyor. Ama mutlaka ki yani bilenler için, sevenler için saygım sonsuz ama ya bana, ben öyle hissediyorum.
Çok.
Kusura bakmayın yani.
Aynen.
Bir yerden nefesi ne ya?
Cumartesi video yetişelim diye uğraşıyor. Kadfest millet Caz Festivali müziğin reklamını alsın diye müziğin ağzına sıçtı, reklamını yapıyor. Şey neymiş tıngırtı müziği, Allah'ını sever laflara bak ya.
Şey, Tubiş, bizim anladığımız tek iş bu. Bakın gördüğünüz gibi bizim anladığımız tek sanat
Ya hanım eller ya. Hanım eller annem ya.
Ya tıngırtı müziği dedin ya.
Al.
Lipton Ice Tea,
Çizeceğim.
Cazcılar seni taşlayacak taşlayacak.
Çitleyeceğiz.
gofret,
Çitleyeceğiz, çitleyeceğiz, çitliyor.
Tıngırtı müziği dedin, tıngırtı müziği.
çekirdek, cheesy,
Zımbırtı dedim.
Tıngırtı tıngırtı.
Her neyse.
afiyet olsun.
Bir yerden nefesli sazlar, bir yandan vurmalı sazlar, bir yandan vurmalı tıngırtılı sazlar. Bir karışık bak bak.
Öttürmeli sazlar.
Bak. Bu ne ya? Bak. Klasik müzik dinlerim. Ona okeyim. Beethoven'ı bayılırım. Ay Işığı Sonatı'nı her gün dinlerim. Az buçuk da anlarım, onu da söyleyeyim. Klasik müziğe okeyim ama caz müziği hani ne bileyim bir Frank Sinatra olmadığı sürece, bir New York, New York falan gibi çok bilindik şarkılar olmadığı sürece bunlar benim ruhumu bayıyor. Baydı. Kalktım bu kadar bayıldım. Annem ağzı açık bayıldı seyrediyor valla. Ama süper oldu. Biz şimdi buraya geldik.
İşte ufak çaplı mini şey yapıyoruz. Yani piknik yapıyoruz. Yazın son günleri. Eylül'ün son haftası. Ama Allah'tan hava güzel. Yağmur yağacak dediler. Yağmadı. Yağarsa ne yaparız onu da bilmiyorum. Düşünmek dahi istemiyorum öyle bir ihtimali. Onu aklıma bile getirmek istemiyorum ama şu anlık hava güzel. İşte yazın son günlerini değerlendireceğiz böyle. Zaten son bir tatilimiz var. Bir hafta sonra tatile gidiyoruz inşallah. O konuyla ilgili de size video çekeceğiz. Şimdilik bu kadar.
Arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Alışmadık. Kıçta dondurmazmış.
Dondurdu yani.
<laughs> Olmadı. İşte bizim sanatımız gördüğünüz gibi bunlar.
Biliyorum bunu.
<laughs> Biz böyle mutluyuz, değil mi?
Aşkım, bizim entelektüel seviye bu kadar.
Şerefe. Aynen.
Kapasite bu yani. Bu kadar.
Kendi adınıza konuşun lütfen.
Niye, sen çok mu seviyorsun?
Tabii ki.
Ah canım benim.
Şimdi Yıldız teyzeyi orada bıraktık. 2 saat sonra gidip alacağız.
Vallahi kadın balkonu seyrediyor. Çok memnun hayatından. Ben de o teyzenin kızıyım.
Her neyse.
Bak şu
Yapacak bir şey yok. Hastanede karıştım herhalde.
müziğin şeyine bak. Bak kalitesine bak.
Kendimden geçtim Allah'ım.
Hadi.
Ha.
Tıkınalım, yeter bu kadar.
Tıkınalım.
Tamam. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Güle güle.
Biz birazcık karnımızı doyuracağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Hoşça kalın.
Ha bu arada bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Gelmek isteyen, yani seven varsa ki bir dünya vardır eminim.
Evet.
Kalamış Park'ta ve Fenerbahçe Park'ta Kadıköy'de. Kadıköy Festivali Caz olarak göreceksiniz zaten, her yerde tabelaları var. 25, 26, 27 ve 28 Eylül tarihlerinde akşam 7'den sonra gelirseniz bu iki parkta konserleri ücretsiz dinleyebilirsiniz.
Kat.
Son bir şey daha, bize de abone olun olur.
Evet. Videoyu beğenin, yorum yazmayı unutmayın ve abone olun.
Ne olur. Allah aşkına be. Ölümü gör. Allah rızası için.
Güle güle.
Allah sevdiğinize kavuştursun. Bye bye.